Dünyanın metne aktarılması gibi.
Ne, niye anlatıyor acaba bunu? Bir şey anlatıyor. Ne o?
Fikrin geliştirilmiş hali mi?
Fikir mi? Ne? Ne? İnsanlar birbirini sevmeyen insanlar olsun ki orada dostluk kurabilsinler bilmem ne. Seyirciye geçen duygu da orası olsun. Ya sabah sekizde çekilecek sahneyle akşam onda çekilecek sahnenin sıralaması. Kamera dedi evet.
Akıyor.
Sahne beş, plan bir, tekrar iki.
Harika. Oyun.
Hadi açık işte.
Kayıt.
Üçüncü sahne, üçüncü plan, birinci tekrar.
Ledi tutacaktınız ya. Hacı.
Hepsi o zaman.
Hacı.
Olay değil.
Ben kim var?
Esnerken.
Gel tutacağım. Bir daha ne olur baştan. Bir tık bir tık minik yüzüm kaybolmasın. Böyle meğerse böyle tamam. Kimse duymadı.
Ses akıyor mu?
Ses akıyor.
Ses akıyor.
Aç onları.
Tamam, görüntü de akıyor.
Görüntü de akıyor. <laughs>
Sahne iki, plan bir, tekrar iki.